Hanımlar hepinize selamlar. Size son derece rahat, son derece zarif bir elbise modeli tanıtacağız bugün. Boy uzunluğumuz nedir Gülnurcuğum?
133 santim.
133 santim boy uzunluğumuz var. 3 farklı kumaş kullanılmıştır. Kollarında, aralarda lüks sende, şöyle ara geçişlerde de birinci sınıf triko kumaş kullanılmış. Arada da paraşüt kumaş var. Mevsimlik bir elbise, son derece rahat, likralı, esnek bir model. İki renk seçeneğim var. Gri ve üzerimdeki vizon rengimiz mevcut. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde miydi?
3 beden şeklinde.
3 bedene kadar kalıbımız oldukça rahat kalıptır. 38 bedenden 48 bedene kadar tercihiniz olabilir. Modelimi şöyle arkadan da göstereyim. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizleri bekliyoruz.